28 Şubat sürecinde partiyi kapattılar, yasaklar getirdiler. Yani o zaman adalet var mıydı diye soracaklardır.
Yo, elbette yoktu. 28 Şubat gidecek, onun yerine başka bir 28 Şubat <laughs> gelecek. Sıra FETÖ'cülere geldi. Ben şunu söyleyeyim size. Allah muhafaza etsin. Bir gün AK Partililerin de başına gelir bu. Zulmederseniz bakın, zulüm bu dünyada karşılık buluyor. Cenab-ı Hak adildir. Siz zulmederseniz bir gün size de zulüm yapılır.
Şu anda zulüm ediliyor mu?
Kesinlikle.
Kime ediliyor?
Adalet olmadığı için yapılıyor. Bir yerde adalet varsa huzur vardır. Adalet yoksa zulüm vardır. Adaletin zıddı zulümdür. Siz bir insanı yakalıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu FETÖ'cü. Elinizde hiçbir delil yok. Mahkemeye götüremiyorsunuz.
Süreç gayri adil mi yürüyor?
O gayrı adil yürütülüyor tabii. Siz bir insanı memuriyetinden ihraç ediyorsunuz. Daha ilerisini söylüyorum ben. Onun da ilerisini. İnsanı alıyorsunuz, memuriyetten ihraç ediyorsunuz. Ama adam mahkemeye, çünkü hepsi gidemiyor, bir kısmı gidiyor. Mahkemeye gidiyor. Kendisinin FETÖ'yle hiçbir alakası olmadığını ortaya koyuyor. Memuriyetine dönemiyor. Maaşını alamıyor. Bu nedir? Bu sen benim hoşuma gitmiyorsun demektir. Bu adalet böyle olmaz. Bu senin başına geldi. Geldi mi?
Evet.
Geldi. 1980'de geldi. Bizim de başımıza geldi. Sen bizden daha ağırını çektin. Adil miydi? Değildi. Peki başka birisi şimdi çıkıp senin öcünü alabilmek için sana zulmedenlere ellerinde bir delil olmadan zulmetmeye kalksa adil olur mu? Olmaz. Bir insan suçluysa mahkemelerce tescil edilmeden o insan masum demektir. Şüphelidir. O zaman devlet araştıracak, bulacak. Bu tip insanlar varsa onları takip edecek, suç işlemelerine engel olacak. Ama bu arkadaşlarımız bizim ikazlarımıza hiç uymadılar. Kendilerini o kadar güvenle bu ekibin eline teslim ettiler ki ne kadar büyük bir hata yaptıklarını anladılar. Ama bu insanları tanımadıkları için FETÖ'cü olup olmadığına bakmadan bu ekibin eline bu bırakılmaz. Bakın ben burada Tayyip Bey'in tespitine katılıyorum. Yani aslında zaman zaman Tayyip Bey çok güzel tespitlerde bulunuyor. Dedi ki biz bu örgütü şimdi anladık. Bunun üstü ihanet, ortası ticaret, altı ibadettir.
İbadet.
Şimdi siz ibadet aşkıyla hiç bilmeden yukarıda ne olduğunu, ya bunlar okullar açıyorlar, garibanlara yardım ediyorlar, ne güzeldir diye bilgisizce bunların dershanesine giden, onların gazetesini alan insanları mahkum ederseniz işte bu adil olmaz.
Belediye başkanlarının görevden alınması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Buradaki bizim itirazımız şu. Bir belediye başkanı veya bir milletvekili veya bir bakan, hatta cumhurbaşkanı suç işleme hakkına sahip değildir. Suç işlediği zaman o suçun nasıl belirleneceğinin prosedürleri vardır. İddialar ortaya konur, mahkemeye gidilir, mahkeme kararını verir, sonra idare mahkemenin kararını icra eder.
Burada yöntem konusunda mı itirazınız var?
Tabii siz burada bir insan hakkında, yani şimdi ben İçişleri Bakanı'nın seçimden önce yaptığı konuşmalara ve seçimden sonraki tavrına bakıyorum. Adaleti sağlaması mümkün değil ki. Baştan diyor ki biz görevden alırız diyor. Halkı tehdit ediyor. Görevden alacağınız insana boşuna zahmete girip oy vermeyin, bana oy verin, bize oy verin diyor. Ya aslında bu suçun kendisi, ha bu bir suç karşılığında cezası olan bir suç değil. Bu suç halkın takdiriyle karşılık bulur.
Evet.
Başka türlü olmaz.
Çünkü şu anda yaptıkları açıklamalar Sayın Genel Başkan, kamuoyu dışında devlet ricalinin ifade ettiği sözlere bakarsanız
Devlet ricalini şu anda bu noktada bir taraf görmüyor. Çünkü valiler AK Parti il başkanları gibiler. Çünkü Cumhurbaşkanının temsilcisi, birisi siyasi, birisi idari güya. Ama tam manasıyla AK Parti mensubu bu gibi davranıyorlar. Biz seçimler esnasında bizzat bunu yaşamasaydık ben bu kadar iddialı konuşmazdım. Biz seçimlerde doğuda, güneydoğuda, her yerde valilerin ve kaymakamların tahakkümü altında seçime girdik. Kazanacağımız seçimleri yer yer bundan dolayı kaybettik. Biliyoruz, yaşadık. Ha ispat et.
Yani tahakkümü derken müdahale mi diyorlar?
Tabii tabii ya, aday olmasın diye müdahale ediyor.
Nasıl yapıyorlar yani?
Aday olana karşı çevresinde tehdit ediyor. Aynen burada yaptığı gibi, bak görevden alırım ha, sizi de mahkum ederim diyor.
Vali veya kaymakam mı diyor?
Tabii bu kadar iddialıyım. Öbür taraftan bakın geldikleri noktayı belirtmek için Malatya'da ne oldu? 2 tane sandık müşahidi katledildi.
Evet.
Bu basit bir hadise mi? Hala adam orada oturuyor ya. Bu katlin müsebbibi oradaki belediye başkanı. Nasıl oluyor bu iş? Adalet şüphe götürmez. Şüphe götürüyorsa hep iddia sanık lehine kullanılır zaten. Biz suç işleyenlerin savunucusu hiç olmadık. Bundan sonra da olmayacak. Ancak birilerine bir takım ithamlar yapılarak onlara halkın gösterdiği teveccühün ortadan kaldırılmasına da karşıyız.
Şimdi kayyumlar çok iyi hizmet yaptı falan dendi.
Tabii yapıyorlar.
Yaptı. Ama buna rağmen insanlar dediğiniz gibi kayyumdan sonra aday gösterildi bu adamlar rekor oyla, yani 55-60'larla kazandılar.
Tabii.
Şimdi fakat arkasından alındıktan sonra açıklama yaptılar. Yani şöyle bir cümle yok. Yani bizi PKK ile itham ediyorsunuz ama bizim PKK ile bir alakamız yok. Onu da kınıyoruz gibi. Yani aralarına bir mesafe koymadıkları da belli.
Buradaki mesele şu. Bizim buna benim PKK ile araya mesafe koyup koymayacağım noktası ciddi önemli bir konudur. Ama devletin bunu adalet ve hukuk içinde, demokrasi içinde çözecek tedbirleri alması gerekir. Bunu hukuka uygun olarak almıyorsa halk diyor ki demek ki sen Adil davranmıyorsun. Adil gözükmüyorsun. İstanbul seçimlerine gidilirken, ikinci sefer İstanbul seçimleri yenilendiğinde ne oldu? AK Parti doğrudan doğruya ya bırakın.
Evet.
HDP'yi Kandil'le irtibatı tescil edilmiş olan aranan bir insanı TRT Kürdi'ye çıkardı. Ondan sonra da sordular bana. Ya kim bunu yaptı? O zaman benim de cevabım şu olduydu. Ya ben Emmoğlu'na bir sorayım yani. Herhalde hükümet yapmadığına göre kim yaptı acaba dedim. Ya böyle bir mantık olur mu? Siz şimdi onu bir yerde hapiste tutacaksınız Öcalan'ı. Onun arkasından da onun kardeşini çıkarıp konuşturacaksınız. Bu suç olmayacak. Ben bir kelime söylediğim zaman o alınacak, uzatılacak, başka manalara çekilecek. Demirtaş'la ilgili. Ben Demirtaş'ı tanımam. Hiç konuşmadım. Demirtaş'ın politikalarını da tasvip etmem. Ama dediğim şu olmuştu genel seçimlerde. Ya bakın bu parti meşru kabul ediliyor mu? Ediliyor. Genel seçimlere giderken. Aday olmuş mu? Olmuş. Bunu mahkemeler kabul etmiş mi? Etmiş. Devlet bunu ayrıca bu partiye mali destek vermiş mi? Vermiş. TRT hapishaneye gidip bunun mesajını topluma yansıtmış mı? Yansıtmış. Ya bu ne biçim adalet dedim ben Allah aşkına ya. Siz bütün bunları yapacaksınız. Ondan sonra da adamı hapiste tutacaksınız tutuklu olarak. Bu yanlıştır dedim. Benim bu yanlışım HDP'ye destekliyoruz. Yapmayın ya. Böyle bir şey olmaz. Bu mantık yanlış. Adalet adalettir. Adalet partiye göre değişmez. Adalet şahsa göre değişmez. Adalet mevkiye göre değişmez. Kitlelere göre değişmez. Adalet adalettir. Hasmın bile olsa adil olmak mecburiyetindesin. Sen kendi yakınına nasıl davranıyorsan, onun hakkını korumayı nasıl vazife olarak biliyorsan, hasmının hakkını korumayı da aynı şekilde gözetmekle mükellefsin. O kadar.
Peki Sayın. Temel Bey hızlı trene nasıl karşı gelir?
Tamam.
Siz hızlı trene karşı mı geldiniz?
Tabii. Şimdi bakın, biz ne hızlı trene karşıyız, ne Çamlıca Camii olarak camiye karşıyız, ne okullara karşıyız, ne adalet binalarına karşıyız. Bizim Türkiye'de adalet denildiği zaman bu hükümetin sadece büyük adalet sarayları yapmasına karşıyız. Türkiye'de adalet yok ama adaletin sarayı var. Eğitimimiz bizim yerde sürünüyor. Modern okullarımız var.
Ama binamız.
Akıllı tahtalarımız var. Bilgisayarlar dağıtılmış. Ha şimdi hızlı trene gelelim. Ya ben hızlı trene niye karşı oluyorum? Öncelikler var ama. Bir insan henüz karnını bile doyuramazken, Türkiye kendi ihtiyaçlarını karşılayamazken, yatırımları önce hizmet sahasına aktarıp arkasından da bu hizmetleri yapabilmek için borç alır, Türkiye'yi dışarıya muhtaç hale getirirseniz ben buna karşıyım. Yoksa hızlı tren yapıldıktan sonra ne güzel bir şey. Şimdi bu havaalanları var. Her İlimizin havaalanı var. Ama bir yere bir havaalanı yapılıyor. Yap işlet devret modeliyle yapılıyor. Haftada bir uçak gidiyor. Arkasından da siz o havaalanına hazineden para vermeyip birisine yap işlet devret modeliyle yaptırdığınız için 1,5 milyon yolcunun gidip gelmesi lazım. 1,5 milyon. Olmadı mıydı devlet onu ödüyor. Ya günahtır. Yapmayın ya. Siz onun için dedim başlangıçta. Yola çıkarken eğitimin müfredatını nasıl düzelteceğinizi, öğretmenin kalitesini nasıl artıracağınızı düşünmeden sadece binalar yapalım, akıllı tahtalar koyalım. Bu eğitimi bilmemektir, bu cahilliktir. Siz adaleti tesis için İstanbul'da iki tane saray var. Gördük. Birisi <laughs> Anadolu yakasında, biri de İstanbul yakasında. Adalet Sarayı. Peki içinde adalet var mı? Kusura bakmasın hakimlerimiz. Ben adaletin şu anda gerçek manada tesis edilebildiği kanaatinde değilim. Adalet lüks binaların içinde gerçekleşmez. Kalpte yatar, kafada yatar.
FETÖ konusunda hakikaten de mazisi en temiz hareket Milli Görüş. Bu belki de o terörist başıyla fotoğrafı olmayan ender kişilerden birisiniz.
Ya bir şey daha söyleyeyim.
Gülen.
Bir adamın geçmişte Fethullah Gülen'le fotoğraf çektirmiş olmasını bir delil olarak görmem.
Evet.
Ya adam meşhur edildi.
Evet. Evet.
Herkes tarafından övüldü.
O zaman itibar görüyordu.
O zaman itibar gördü.
Siyasi liderlerle belki fotoğraf var ama Sayın Erbakan'la, merhum Erbakan'la yoksa zaten halinize de görmedim.
Yok. <laughs> Yok. Tabii. Tabii.
Şimdi burada aslında şu mesele, böyle temiz mazisi olan Saadet Partisi eleştiri şu, yani böyledir demiyorum, yanlış anlaşılmasın izleyiciler tarafından.
Evet.
Yani sanki bir FETÖ'yle mücadele yürürken Saadet Partisi gereken net çizgiyi koyamıyor gibi bir eleştiri var FETÖ'ye karşı.
Ama işte bu bana göre bu ön yargı. Çünkü biz hasmımız da olsa adil davranmak mecburiyetindeyiz. Bir insan eğer FETÖ ithamıyla karşı karşıya ise, bu da ispat edilemiyor ise bu adamın hapiste tutulması doğru olmaz diyoruz biz, o kadar. Şimdi aslında garip olan şu, suçlu olan herkes gitti, kaçtı.
Evet.
Suçlu olan herkes gitti.
İşte o...
Şimdi bana hapishaneden mektup yazanlar var. Ya bizim kendi <laughs> İstanbul İl Başkan Yardımcımız Mustafa Bey'i içeriye aldılar.
Evet. Aldılar, evet.
6 ay içeride tuttular. Şimdi bu adil miydi? Sonra ne oldu? Tamam, çıkardılar. Peki de o 6 ayın hesabını kim verecek? Ama siz tutuklamayı sürekli hale getirirseniz o zaman siz tutuklamıyorsunuz. Siz cezalandırıyorsunuz adamı demektir. Ben bunun karşısındayım. Bunu söylüyorum. Nerede olursa olsun iktidarların, hükümetlerin en önemli özelliği adaleti tesis etmektir.